Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nde üç yüz kırk üreticiye hibe destekli tohum dağıtıldı. Elazığ Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde yem bitkisi dağıtım töreni düzenlendi. Elazığ İl Özel İdaresi'nce finanse edilen yem bitkileri ekiliş alanı geliştirme projesi kapsamında altı bin yedi yüz yirmi beş dekara ekilmek üzere yaklaşık üç yüz kırk çiftçiye otuz beş bin iki yüz elli kilo yem bezelyesi tohumu ve otuz iki bin kilo Macar fiği tohumu dağıtıldı. Törende konuşan Ziraat Odası Başkanı İbrahim Hacıoğulları projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Sayın Valim, burada çiftçiler adına bir daha emeği geçenlere ve Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, biz bunu unutmayacağız. İnanın ki böyle bir destek ilk görüyoruz. Sayın Valim, bu desteğin tamamını özel idaresi yapıldığından eminiz. Allah size razı olsun. Teşekkür ederim Sayın Valim.
İl Genel Meclis Başkanı İbrahim Şerbet, İl Özel İdare olarak üç yıldır tarım ve hayvancılığı desteklemek için ödenek ayırdıklarını söyledi.
İl Özel İdaresi olarak altyapı işlerimizin yanı sıra tarım ve hayvancılığı desteklemek için üç yıldır ödenek ayırıyoruz. Bu yıl yatırım yılı, bu yılı yatırım yılı olarak ilan ettik. Ee, çalışmalarımızda sona yaklaştık. Amacımız köylerde daha yaşanabilir bir ortam oluşturup ve vatandaşlarımızın kendi ortamda üretimini teşvik etmek. Bu kapsamda üç yıldır her yıl yaklaşık birer milyon olmak üzere tohum desteği, arıcılık ve su ürünlerine destek veriyoruz. Bu yılda yüzde ellisi köylü katkısı olmak kaydıyla altı yüz kırk bin T L'lik Macar fiği ve yem bezelyesi tohumu olarak üç yüz kırk çiftçimize dağıtımını yapacağız. Bu sayede hem arazilerimizin ekilip boş kalmamasını sağlayacağız, hem de hayvancılığın temel ürünü olan yem bitkilerini sağlamış olacağız.
Tarım sektörünü desteklediklerini ifade eden Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, hayvancılığın sürdürülebilmesi için kaba yem üretiminin önemine değindi.
Bu sene tarımsal sulama altyapısına ciddi kaynak aktardık. Ee, toplamda tahmin ediyorum yaklaşık e, özel idareden e, kırk milyonluk bir kaynak kullanmış olacağız yıl sonuna kadar. Bu önceki yıllarla mukayese ettiğimizde ciddi bir rakama tekabül ediyor. Biz artan fiyatları, fiyatlardaki artışları ve e, bütçedeki sıkıntıları aşabilmek için de ilave kaynaklar bularak yine e, tarım sektörünü desteklemeye gayret gösterdik. Hayvancılık açısından, hayvancılığın e, verimli olarak sürdürülmesi açısından bu yem üretimi, kaba yem üretimi çok önemli.
Eğer üretici, hayvancılık ürete, iştigal eden üretici kendi kaba yem ihtiyacını karşılayabildiği ölçüde karını arttırabiliyor. Yoksa tamamen dışarıdan yeme, yem alımıyla hayvancılık yapmak fevkalade zor olsa gerek. O yüzden de hayvancılığa da bu manada bir ciddi destek olmuş oluyor.
Toraman, üreticiye iki bin yirmi üç yılında da gereken desteği sağlayacaklarını söyledi.
iki bin yirmi üç bütçesine yapacağımız teklifte tarıma vereceğimiz desteği iki bin yirmi iki bütçesinin üstüne çıkaralım. El birliğiyle bu desteği verelim, gayret gösterelim. Çünkü bu çok yerinde bir destek. Bunun e, geri dönüşü, katma değeri e, çok yüksek. Hem ilimiz için, hem çiftçimiz için ama hem de ülkemiz için çok önemli e, bir e, yatırım alanı. O yüzden e, kıymetli Meclis Başkanımızın da e, inşallah destekleriyle, meclis üyelerimizin de destekleriyle iki bin yirmi üçte de e, tarım sektörüne özel idare olarak azami desteği vermek için gayret göstereceğiz.
İl Müftüsü Selami Aydın'ın duasının ardından tohumlar üreticilere dağıtıldı.